Merhaba, ben Sena Sazak. iki bin dört Denizli doğumluyum. İlk ve orta öğrenimimi Denizli'de tamamladım. Liseyi Merkez Efendi Belediyesi Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okudum. İlkokulda başlayan spor sevgim beni birçok spor branşına yönlendirdi. İlk ve ortaokul dönemlerimde futbolda iyi şampiyonluklarım var. Lisede ise masa tenisinde bölge üçüncülüğüm var. Eğitim hayatımın yanı sıra kişisel gelişimime katkı sağlaması amacıyla Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından düzenlenen işaret dili eğitimine katıldım ve sertifika aldım. iki bin yirmi iki yılında Türkiye on binincisi olarak Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümünü kazandım. altı Şubat Kahramanmaraş depreminde okulların kapanmasıyla birlikte memleketim Denizli'ye döndüm. Burada şehrimize gelen depremzede vatandaşlarımız için gönüllü olarak yardım yerlerinde çalıştım. Daha sonra yatay geçişle Pamukkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Öğretmenliği bölümüne geçiş yaptım. Şu anda da eğitimime aktif olarak burada devam etmekteyim. Gönüllülük bilincinin farkında olan bir genç olarak şehrime ve üniversiteme katkıda bulunmak amacıyla üniversitemiz bünyesindeki eğitimci ve çocuk topluluğunda aktif olarak görev almaktayım. Bunun yanı sıra Genç Kızılay ve Gençlik Meclisi'nde gönüllü olarak görev almaktayım. Bir genç olarak ülkeme, şehrime faydalı olabileceğim her alanda çalışmalar yapmaktayım. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın her yıl on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı özelinde düzenlediği Temsilci Genç programına katılarak şehrimi en iyi şekilde temsil edeceğime inanıyor ve ülkemizin dört bir yanından gelen genç arkadaşlarımla tanışacak olmanın heyecanını yaşıyorum. Ülkemizin her köşesinden gelen gençler olarak birlik ve beraberlik içinde daha güçlü bir Türkiye için çalışmaya kararlıyım. Bu vesileyle kendimizi geliştirmemiz, ülkemiz ve şehrimiz adına nice çalışmaların başlangıcı olacağına inandığım Temsilci Genç programını düzenleyen Gençlik ve Spor Bakanlığımıza buradan çok teşekkür ediyorum.